Bakın olay şu. Diyelim ki Mart ayında su faturanız 120 lira geliyordu.
Hı hı.
Yani işte 110 lira, 105 lira, 125 lira gibi sürekli böyle gelen bir faturanız vardı. Nisan, Mayıs aylarında TESKİ, Tekirdağ ne denir ona? Valiliği, İl Pandemi Kurulu okuyucuları sahadan çekelim. O süreçte hepimiz çok korkuyorduk.
Hı hı.
Bu kadar okuyucuyu sağa sola göndermeyelim. Onları evden çalışma, sayaç okuyucularını.
Okuyucu derken sayaç okuyucu.
Ne yapalım bunun yerine? Su faturaları da birikmesin. 120 lira ödedin ya, %80'i kadar afaki diyoruz ona. Fatura yazalım. İnsanlar %80'i kadar ödesin. Şimdi çok yazsan olmayacak, az yazsan olmayacak.
Ortası 180.
O süreçte böyle bir düşünce geliştirildi. Bana göre yanlıştı. Neyse yapıldı. Yanlış olduğu şimdi ortaya çıkıyor. %80'i kadar okuma yakılmadan afaki fatura gönderildi. Sen 120 lira öderken sana 96 lira fatura geldi. Nisan-Mayıs aylarında.
Evet.
Öyle mi?
Doğru.
Şimdi geçelim ikinci yansıya. Bunu ödedik. İkinci yansıda Nisan-Mayıs aylarında biz pandemiden çok korktuk. Bir de fazla su tükettik. Öyle mi?
Evet, doğru.
Hepimiz.
Doğru, doğru hepimiz.
Yani normalde 120 lira fatura öderken 96 lira ödedik. Bir de suyu fazla kullandık. O 90 günde, 3 ayda. Hatta Mart, Nisan, Mayıs diyebiliriz buna. Mart'ın 11'inde başladı.
Evet.
Mart'ı da dahil edersek yaklaşık 70-80 gün biz çok fazla su tükettik. 120 lira tüketirken yani 120 lira faturalar 160 liralık.
120 idi faturamız 2 ay önce.
Ben bunları afaki yazıyorum.
Evet, evet.
160 liralık su tükettik 3 ay boyunca. Yani 160 lira tükettik, 90 lira ödedik.
Aynen.
Ne oldu aradaki farklar? Birikti.
2 ayda 140 lira farkımız oldu.
Gelelim üçüncü yansıya.
Evet.
Nisan-Mayıs aylarında 160 liralık su tüketirken 96 lira ödedik. 64 lira bir fark oldu.
Evet.
Ortalama bir ailenin şeyi. Bunu 2 ayla çarpıyorsun, 128 lira fark oluyor.
Evet.
Bir de 160 lira Haziran'da geldi fatura. Hepsini topluyorsun, 288 lira oldu. Ya arkadaş ben 120 lira ödüyordum. Nasıl bu 288 lira oldu diyor şimdi.
Bunun için oldu değil mi?
İşte bunun için oldu.
Hiç yapmamak lazımdı o işi.
Yani ya o süreçte işte korkuyorsun. Virüs dediler. Hala korkutuyorlar.
Son faturaya göre alsa alabilirdi mesela.
Ya bak ya son faturaya da o zaman bazı işletmeler ben dükkanımı kapattım kardeşim ne bu fatura diyorsun.
Hı hı.
Yani işte bugün diyoruz ki o yanlıştı. Yarın da bu yanlış diyeceğiz. Bu virüs maalesef çok büyük senaryolar var arkasında. İlk senaryo burada patladı. O süreçte acayip bir korku saldılar. Bütün okuyucuları geri çekelim, afaki yazalım. Bir de dediler ki özellikle Büyükşehir Belediye Başkanımız 10.000 abonenin suyunu yeniden açtık. Kullanın kardeşim, merak etmeyin kullanın dedi. TESKİ, Büyükşehir, bütün Türkiye bunu dedi. Aman temizlik önemli. Yolları yıkadık. Öyle mi? Her tarafı havaya ilaç sıktık. Büyükşehir Belediyesi'nin Çorlu Belediyesi'nin yetkileri. Sinek ilacı sıktık her tarafa. Böyle bir kafa gitti 2 ay. Şimdi de biz ne yaptık diyoruz. Suyu her tarafı sen de dahil olmak üzere yakından bildiğim için eve girenleri baştan aşağı yıkadık.
Tabii tabii.
Yıkadık mı?
Yani üstümüzü değiştirdik. Markete gittik, geldik, o üstümüzü direkt makineye attık.
Hep su gitti mi?
Hep su gitti. Hiç havalandırmadık. Direkt yıkadık.
O süreçte demedik mi su en kıymetli şeydir diye. Ha işte 120 liralık fatura oldu 288. Bu en ufak bir matematik böyle.
Hı hı.
Bir de gelelim bunun barem şeyi var. Eğer sen o süreçte normalde 120 lira fatura geldiğinde ayda 10 metreküp tüketiyorsun.
Evet.
160 lira fatura geldi dedik ya, daha fazla su tükettin. Bu sefer ikinci bareme girdin. Birinci baremde 10 metreküpe kadar 5 lira alıyorsa, ki baremlerde var biraz sonra göstereceğim. İkinci bareme girdiysen 10 ile 20 metreküpün suyu 7 lira. Bir de oradan arttı mı? Hesap ediyorsun 288 lira oldu 320 lira. E şimdi diyorsun ki kardeşim 120 nere, 320 nere?
320 lira.
İşte bu dağ gibi 1 2 1 2.
Barem farkı.
Barem farkı da var.
O çok önemli tabii.
Bir de sen 160 lira kullanırken 90 lira ödedin o süreçte.
Aynen. Ama şimdi Ercan Bey 2 TL'de fark var metreküp başına, yani birinci baremle ikinci barem arasında.
Şöyle baremlerin fiyat tablosunu da aldım. TESKİ'nin internet sitesinde var. Bak burada, ben burada da baştan buna çok itiraz ettim. Konu tabelalarında yukarıda yazıyor. 1.10 metreküp 3.30 lira. Su ücreti 1.65 4.95.
Evet.
11-20 metreküp ağırlıkta evlerden konuşuyoruz. 7 lira 6.98. Ben dedim ki ya başkanım, defalarca bunu Sayın Kadir Albayrak'a da söyledim. Dedim ki başkanım ya 5 metreküpe kadar şu suyu 1 lira yap ya. 1 lira.
Evet.
Suyu teşvik edelim, kullanmamayı teşvik edelim. Ondan sonra arttıralım. 20 metreküpe gelince de 10 lira yap. Ya yapma şimdi garibana ya 3 metreküp su kullanıyor. Bunun atığı, çöpü, bilmem neyi oluyor fatura 100 lira. Ya ne olacak şunu 5 metreküp en insani hak 1 lira yap.
Evet.
Yani 3.30 yapma. Kademeyi birazcık daha azaltsak hem de su tasarrufunu teşvik edeceğiz. Ha şunu söyleyeyim, Ercan Kılıçlı olarak bu çok iyi oldu. Bu bize bir ders oldu.
Ama Ercan Bey işte bu sizin aslında görevinizdi. Bunu TESKİ anlatsa insan, bak şimdi mesela Kamil Aslan diyor ki her ay ödeme yaptım 60-65 TL arasıydı. Şimdi 250 lira geldi.
Tamam işte. Anlatabildik mi?
Aynen.
Sen aslında o ay 65 öderken 100 lira harcadın. 40 lira borçluydun. İkinci ay bir 40 daha. Üçüncü ay bir 40 daha. 120 lira borcum vardı. 60 da şimdi var. Oldu 200 lira.
Muhtarım da şoka girmiş. Bak akşam fatura gelmiş Zührecan muhtarım 359 lira. Su faturası.
Ha, şimdi şuraya gelelim. Ben Ercan Kılıçlı olarak burada TESKİ'yi tebrik ediyorum.
Hı.
Su en kıymetli şey. Biz zannediyoruz ki doğalgaz, elektrik bunlar önemli. Hayır, su en önemlisi.
Kaç metreye indik artık, evet.
Su olmazsa olmaz. Bak şimdi elektrik kesilirse aa diyeceğiz, bitti. Su olmazsa ne yapacağız?
Tabii.
Ben ne içeceğim? Elimi yüzümü neyle yıkayacağım? Hele içilebilir su. Bak şimdi su içtin.
Evet.
Şükürler olsun dedin. Suyun 5 metreküpe kadar insani hakkı 1 lira, ondan sonra 10 lira olması lazım. Araba yıkama arkadaş.
Evet, ona göre aynen aynen.
E işte. Sen yüzme havuzunda cumburlop atlıyorsun sitelerde. Oradan al 20 lira metreküpüne. Ama sen benim gariban 5 metreküp aşağıda insanlar yok ya, yokluk içinde yaşıyor.
Fazla. Evet, evet.
Ondan hatta alma. Bak alma diyorum.
Evet.
Ama yüzme havuzuna da atlıyorsan bunun da bir bedeli olması lazım.
Bedeli olacak.